Ulan insan ilkokul öğretmeniyle genel evde sıra kavgası yapar mı lan? Öyle haysiyetsiz birisi. Güvenmeyin.
Yok daha neler. İftira. Ya ben girmedim ki. Bakıp çıktım.
Git lan gözümün önünde çelme taktın öğretmenine. Parayı bulmadan önceydi.
Niye, senin ne işin vardı orada?
Ulan hani kimseye söylemeyecektim.
Ya ben söylemedim ki. Senin lafından anlaşıldı zaten.
Olur böyle şey lan. Benim lafımdan mı anladın?
Evet.
Hakkını helal et. Günahını aldım. Aynı mahallenin çocuklarıyız şunun şurasında. Bize yakışmıyor.
Ya herif mahalledeki yatırla aynı yaşta. Beraber postal bağlamışlar. Kendine çocuk diyor ya. <laughs> Hop aldım. Yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Ulan ne kadar ağır bir kaban ya. Sırtımda 50 kiloluk insan taşıyorum sanki. Bakın bunu görüyor musun? Bununla Bağcılar'da 2 tane daire alırsın. O yüzden buna gözünüz gibi bakın. Ben kralların yalnız gittiği yere gidiyorum. Kral Hilmi. Kral 3. Hilmi.
O Hilmi, o Hilmi parası çok.
Kralların yalnız gittiği yer.
Nereymiş?
Çöldürmeye gidiyormuşlar. <laughs>
Su akmıyor. Peçete de yok. Aha canım sıkıldı. Ne olacak şimdi? Krala yakışıyor mu?
Al, bakmadım.
Anam! Ödüm koptu ya. Nereden çıktın oğlum sen?
Un, yumurta sarısı. Beyaz un olmaz çünkü tadını bozar. Şeker, fıstık.
Oğlum komodo ejderi misin, turnusol kağıdı mısın? Nasıl ayırdın lan hepsinin tadını birbirinden?
Ben hayattan tad almayı biliyorum Turgut. Fakat artık bu mahalleden tad alamıyorum. Karman çorman bir yer oldu bu mahalle. Ne gelen belli ne giden arkadaş. Ben taşınıyorum artık Turgut. 2010 Galatasaray'ına döndü burası ya.
Vallahi doğru diyorsun Sezai ya. Lan şu kıraathane masasına bak abi. Lokumdu, işte meyveydi, çerezdi. Pavyon masasına döndü anasını satayım. O peynir, simit falan nostalji tablosu oldu ya.
Ben gittim Turgut.
Güzel kardeşim, rica etsem biraz daha hızlı oynayabilir misin?
Teveccühünüz.
Buyurun azizim. Mersi.
Şuraya bak. Koca koca adamları resmen maymuna çevirdi. Sirk hayvanı gibi elektrik vererek eğitiyor. Diye taş atanı gördüm ben ya. Ne diyordun?
Bana patent fikirlerinizden bahsediyordunuz.
Hah. Şimdi internete gidip Marilyn Monroe'nun, işte Britney Spears'ın falan saç telini alıyorsun. Sonra onu bir güzel klonluyorsun.
Sebep?
Sebep? Kafayı çalıştır. Aradan 18 sene geçtikten sonra kendi filmini çekeceksin. Başrolde Marilyn Monroe, Britney Spears, Haydi kulum. Kimi istersen oynatıyorsun. Nasıl?
Vallahi ürkünç. Aynı zamanda yasa dışı. Hilmi Bey, bu Metin'le Ali gelmeyecekse ben yavaş yavaş kalkayım artık.
Ya oğlum olmadı. Kendi havayolu şirketini kur. Hepsini hostes yap. Düşün. Paranın kokusunu alırım ben Yiğit. Bir de jöle kokusu alıyorum. Çok jöle sürüyorsun ya. Bak bana limon.
Bunun ne işi var lan burada?
İcadımızı çalmış satmaya çalışıyor. Deyyus. Sen sakın renk verme abisi, ben her şeyi halledeceğim. İcadın çalındığını söylemeyeceğiz. Dik dur.
Yiğit'ciğim ne haber ya?
Hilmi abi sen bunların icadı niye çaldın ya?
Hangi icat? İcadımı çaldırdınız.
Bu ne be?
Sessizce takip et.
Niye?
Seni tenhaya götüreceğiz.
2 saattir düşündüğümüz kaçırma planımızı daha ilk anda ifşa edelim Metin. Bravo.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi siz beni mi kaçırıyorsunuz? De iyi ya tamam. Hem bakarsınız da bana yatacak yer de beleşten değil mi? Oh tamam hadi gidelim olur.
Niye yaptın Oğuzhan? Değer miydi lan?
Ne yapayım be abi? Benim başka çarem yoktu ya. Önce dedim ilaçla kendimi zehirleyeyim dedim ama benim sigortam yok. Şimdi bakıyorsun uyku ilacı dünyanın parası. Benim param yetmez ona tabii. Kendim benzin dökeyim yakayım dedim. Arkadaş dünyanın en pahalı bilmem kaçıncı benzinini kullanıyoruz. Bize lüks, israf yani.
Sen kendini mi öldürecektin lan?
He. Sonra küçük tüple intihar edeyim dedim. En temizi o olacak herhalde. 2 gün önceki zamdan ondan da benim bütün hevesimi kaçırdılar. Hayır denize attım diyorum. Ben hayatta boğulmam. Fok gibi yüzerim. Kendim biliyorum abi.
E oğlum niye intihar ediyorsun o zaman?
Abi ya evi su bastı ben kurusun diye yazı bekliyorum. Gizli yerinizde sizden gizli kalıyorum. Allah aşkına halime bak. Ben niye yaşayacağım abi? Söyleyin bana ya. Niye yaşayacağım ben?
Oğlum sen niye gereksiz yere gurur yapıyorsun ya? Sen niye yardım istemiyorsun hiç kimseden?
Hakikaten lan tüpçü 40 yıllık abimiz, benzinci bacımız, eczacı baldızımız.
As. Ne diyorsun oğlum? Öyle denir mi lan?
Eczacı eski baldızımız.
Ha? Ya yardım istiyorsan sen abilerine gelsene Oğuzhan.
Ya eyvallah da ben kimsenin yardımını istemiyorum ya. Ben okulunu birincilikle bitirmiş insanım. Para benim işim de işte elime geçmiyor anasını satayım.
Bizim icadı da uçurmuşlar ha.
Hadi be.
Ya uçurtmayı vurmasınlar mı? Gizli yerdeydi lan. Ama işte kim aldı bulamıyoruz.
Bir dakika. Şimdi ben kimsenin günahını almak istemem ama bu Hilmi abi her gece sizin dükkana girip çıkıyordu abi.
Ne diyorsun lan?
He, sizin defterleri kontrol ediyor bu. 17 bin dolar borçları var bana dedi. Bana da fırça attı. Böyle defter mi tutulur diye. Bir contayı 10 kuruştan veriyorsunuz. 50'den aşağı okutmayın <laughs> dedi. He dur. Bir de beni sizin yerden çıkarken gördü abi.
Açıl susam açıl. El Grande. O diye.
Efendim, bir yılda Türkiye'deki tüm şirketler içerisindeki en büyük ciroyu yaptınız.
Evet, yaptım.
Bu başarınızı neye borçlusunuz?
Kar odaklı çalıştım. Para basmaya yönelik hareket ettim. Emperyalizmin kölesi, kapitalizmin uşağı, paranın efendisi oldum.
Acımadım, acıttım. Ağlamadım, ağlattım.
Peki neden dünyayı güzelleştirmeyi denemediniz?
Ne gerek var? Hı? Niye uğraşayım ki? Risk almadım. Ben sürpriz sevmem. Sırf sürpriz sevmediğim için gittim apandistimi kendim aldırdım. Evet, evet. Aldırdım. Yaptım bunu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ulan Hilmi. Ulan Hilmi. Biz sana nasıl inandık lan? Ulan Ozi, senin işini halledeceğiz. Fakat önce şu Hilmi'yi bulmamız lazım.
Tamam dur ben de geliyorum. Bir dakika bana müsaade edin abi.
Müsaade senin.
Son para. Allah. Para, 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 para.
Eh be arkadaşım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi abi. Allah kabul etsin.
Güzel kardeşim, rica etsem biraz daha hızlı oynayabilir misin?
Teveccühünüz.
Buyurun azizim. Mersi.
Şuraya bak. Koca koca adamları resmen maymuna çevirdi. Sirk hayvanı gibi elektrik vererek eğitiyor. Diye taş atanı gördüm ben ya. Ne diyordun?
Bana patent fikirlerinizden bahsediyordunuz.
Hah. Şimdi internete gidip Marilyn Monroe'nun, işte Britney Spears'ın falan saç telini alıyorsun. Sonra onu bir güzel klonluyorsun.
Sebep?
Sebep? Kafayı çalıştır. Aradan 18 sene geçtikten sonra kendi filmini çekeceksin. Başrolde Marilyn Monroe, Britney Spears, Heidi Klum. Kimi istersen oynatıyorsun. Nasıl?
Vallahi ürkünç. Aynı zamanda yasa dışı. Hilmi Bey, bu Metin'le Ali gelmeyecekse ben yavaş yavaş kalkayım artık.
Ya oğlum olmadı. Kendi havayolu şirketini kur. Hepsini hostes yap. Düşün. Paranın kokusunu alırım ben Yiğit. Bir de jöle kokusu alıyorum. Çok jöle sürüyorsun ya. Bak bana limon. Bunun ne işi var lan burada?
İcadımızı çalmış satmaya çalışıyor. Deyyus. Sen sakın renk verme abisi, ben her şeyi halledeceğim. İcadın çalındığını söylemeyeceğiz. Dik dur. Yiğit'ciğim ne haber ya?
Hilmi abi sen bunların icadı niye çaldın ya?
Hangi icat? İcadımı çaldırdınız.
Buyur. Yine başa sardık kaset. Lan oğlum siz bundan 30 yıl önce modern bilime tepki olarak doğdunuz lan. Ben sizin Vatikan'ın gizli projesi olduğunuzu ciddi ciddi düşünürken niye icadınızı çalayım ya?
17 bin dolara karşılık çaldın işte icadı. İnkar etme, itiraf et.
He lan, he çaldım çaldım. Ben çaldım ya. Sizin tamamlamak için fellik fellik para aradığınız icadınızı çaldım. 17 bin dolar o. Üste de aradığınız parayı koydum. Eksi 20 küsür bin dolara bağladım işi. Salağım ya ben. Bana yılın yatırımcısı ödülümü verin lan. Verin.
Şimdi o konuya da gelirsek yatırımcınız icat konusunda halen ısrarcı beyler. Bir daha düşünmenizi istiyor.
Nasıl ya? Bu iki ara elemanın icadına talip mi çıktı? Ne teklif ettiler?
Valla şimdi net bir teklif yok ama benim umduğum şöyle bir şey.
Maşallah. Maşallah. Bu ne bu? Metrik sistem mi yoksa inç falan mı?
Direkt Türk lirası. Kap.
Bana biraz müsaade ederseniz.
Mobeseleri incelettirmiyorsunuz. Polise de gitmiyorsunuz.
Şu sıralar polisle aramız pek iyi değil. Olayı medyaya taşımak da istemedik. Yani icadımız kötü şeylerle anılmasın.
Lan icat sizinle anılıyor. Daha ne olsun? Boş verin mobeseleri falan. Ben hırsızın kim olduğunu biliyorum.
Kafanda bir şey var.
Var, evet. Hırsız bize çok yakın biri.
Yanlış anlıyorsun. Hakikaten kafanda bir şey var.
Bu ne lan? Niye koydunuz oğlum bunu kafama?
Yeni bir şey deniyorum Hilmi abi. Bahşişi az veren müşterinin üzerine tavandan bir tane reflektör sarkıtıyorum. Onlara geç gidiyor karakuriler. İyi mi?
Allah Allah. Biz bu kuru karılara bir de bahşiş mi veriyoruz ya? Vallahi ben orucum. Bugün çay may içmedim. Ama yine de bahşişi şuraya koyuyorum. Alsın bakalım alabiliyorsa. <laughs> Kalkın. Hırsızın yanına gidiyoruz.
Ben polise aksettirmeden şu mobeseleri bir inceleyeyim.
Delikanlı. Hilmi seni çok seviyor.
Lan karakuriler bile benden fazla mı kazanıyor lan?
Ak saçlı deli var ya, geçen gün sizin tuvaleti açmaya gelmiş. Evde seninle Feyza'yı konuşurken duymuş. Ya.
Şerif abi niye gelsin bizim tuvaleti açmıyor ya? Ben sana tuvaleti hallettemedim mi oğlum?
Ya abi ben sana dedim ya yapamam dedim ya. Aynı evdeki insanların kakasını göremem ben ya. Kafama takarım, kurarım.
Neyini kurarsın Metin? Senin nasıl bir zihin yapın var lan?
Lan oğlum beni dinlesenize, bir şey anlatıyorum şurada ya. Bana dedi ki bu, Metin'le Feyza'yı konuşurken duydum dedi. Bir icattan bahsettiler dedi. Gizli bir yer varmış. Neresi dedi. Ben nereden bileyim dedi. Ya dedi. Aa dedim. Hı dedi. O dedim. Yürü git dedim.
Ulan Şerif abi, ulan Şerif abi. 87 yaşına geldin, mahallenin yaramaz veledi oldun ya.
Bu adam eskiden mübarek cuma derdi. Şimdi casual Friday diyor. İyice tikiye bağladı ya.
Tamam o zaman ya şey yapmayalım, öyle paldır küldür girmeyelim. Kalbine malbine iner. Bak içimizde en tipi düzgün sensin abisi. Düş önümüze, içeri girelim. Düzgünce soralım ya, dürüstçe. Bu adam bizim ustamız.
Hilmi bunu mantıklı buldu.
Hadi abisi. En güzeli.
Allah'ım ya.
Anlatırsın.
Hı hı.
Oğlum şunun fotoğrafına bakma lan. İleride bir gün çocuğun benzeyecek sonra. Sen işine bak abisi.
Ulan 17 bin dolar için herif bizim icadı çaldı. Hırsız gibi hisseden yine kendini benim.
Hii. Oğlum bir cam aç, pencere aç, bir şey aç Allah aşkına. Boğulacağım burada ya. Evin içerisindeki hava ekmeğin üzerine sürülecek kıvama gelmiş. Bu nasıl bir pislik heriftir ya? Ne yapıyorsun lan?
He?
Ne yapıyorsun?
Ortalık dağılmış biraz düzeltiyorum.
Kendi evinden son 20 yılda bir tek çöp kaldırmadın. Elin evine gizlice girmişiz. Ortalığı toparlayacağım mı geldi abisi? Ev hanımı mısın oğlum sen?
Ya sen kendine baksana abi. Annem senin odayı görünce ne dedi? Bu oda dedi düzelmez dedi. Buraya dedi restorasyon lazım dedi.
Odalarımız aynı mal.
Hiç.
Tamam Metin ya uzatma abisi. Hadi uzatma. Helalmiş lan.
Nasıl duruyordu bu ya?
Bu ne lan?
Hı hı. Çövdeli baba.
Işık görmüş tavşan gibi kaldım öylece Metin. Kapat nasıl? Klasörü kapat. Bir şey yap.
Bilgisayarın B'sini bilmeyen adam buraya porno klasörü yapmış ya. Aa.
Yemin ediyorum bütün cinsel hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçti ya.
O film değildir ya. Kısa filmdir o. Hatta kamu spotu.
Otur şuraya. Hiçbir şey de elleme. Ben şu odaya son bir kez bakıp çıkacağım. Ondan sonra bu şer yuvasını terk ediyoruz abisi. Kıpırdama. Kıpırdama.
Lan telefonmuş bu.
Efendim?
Oğlum burada hiçbir şey yok. İcat micat yok. Biz buraya boş yere geldik ya.
Ali sen misin lan?
Oğlum bu benim evin numarası.
Ne işin var lan senin orada? Ali.
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Benim evden beni arayıp telefon sapıklığı mı yapıyorsun? Ses yok.
Aha.
Anda merak ettim. Bekleyin geliyorum.
Aha da merak ettim. Biz Hilmi'yi niye aradık Metin?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım bak. Star'a bastım. Hilmi çıktı. Yanlışlıkla oldu ya.
Kime çektim bilmiyorum ki ya. Ben sana bir şey elleme dedim. Ver şunu bana. Buna basacağım, kapatacağım lan mal. Aha.
Bir mani var. Sizinle de paylaşayım. Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim, Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında 13-14 anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini istediğin yere çık. Gerçi şu aralar yemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Oh, hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim. Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al, ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali, bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu 3 tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi, hadi abisi.
Yarriva, yarriva!
Nasıl girdin lan sen içeri?
Kapıyı çaldım, ananız aldı oğlum içeri. Ne var bunda bu kadar şaşıracak? Komşuyuz sonuçta. Allah Allah!
Kolam bu ya. Kola mı döktün üstümüze?
He, soğuk su yoktu. Anam buz ister misin dedi. Yok dedim. Kıyamadım size.
Annem bardak ister misin diye sormadım ya. Buz ister misin derken sanki müstehcen bir şaka yapmış.
La anamı karıştırma bir sus lan. Hayret bir şey ya. Saat kaç Hilmi? Senin yatakta olman gerekmiyor mu?
Bu bir teklif mi lan Ali? Ha? 17 bin dolarımız yok. Cananımız mı al diyorsun bana? Günah mı davet ediyorsun beni? Gel yanımıza kıvrı mı diyorsun? Bak Ali, şeytana uyarım sonra. Ha.
Bunun çok böyle çok maddi değeri yok aslında ama rahmetli babaannem hacdan alıp getirdi. Al istersen. Ne verirsin buna?
20 mandal veririm. Naylon lan bu. Eskici miyim? Nayloncu muyum? Aha!
Anda sinirlendim. Ne oldu lan yüzük?
Ya yalan oldu abi ya. Karakoldaydık, tuvalete gitmem gerekti. Stres falan da var tabii. Sifonu çekiverdim.
Ne diyor lan bu?
İşte heyecan, stres.
Koçum, biz sana yeteri kadar heyecan ve stres yaşatamadık mı? Hilmi abini tanımıyorsun sen daha. İstesen onun kralını yaşatırım ben sana. Mahallemizin çocukları dedim. 82 anayasasına teslim etmekle tehdit ettim. Yanlış mı yaptım acaba? Hı? Yanlış mı yaptım?
Hilmi abicim borcum borç ya. Allah Allah ödeyeceğim. Bu aralar biraz sıkışığım, elim darda.
Dövsem mi ben sizi acaba? Sırf ibret olsun diye. Şöyle ağız burun bir girişsem. Ama elime para geçmez ki. Dövmek bir işe yaramaz. Hilmi bundan hiç hoşlanmadı.
Vallahi bu eğer çözüm olacaksa bana uyar. Yalnız bir şartım var. Ona daha çok ve önce vurursan çok sevinirim. O yuttu çünkü.
Ulan milletin abisi kardeşini korur kollar, bizimkisi ona daha çok vurmak koşuluyla dedi lan.
Ya döverim, sakinleşirim ama ertesi gün yine sinirim geçer. Yine gelirim, yine git, gel, döv. Nereye kadar ya? Hilmi bundan hiç haz etmedi.
Hilmi abi.
Canım.
Gel gel. Abi bir sayı belirlesek her dayak 5000 dolar. 3 kere dövsen bizi ha?
Olmaz. 17 üçe bölünmüyor. 2000 dolar kalır.
O kadar ne gücümüz yeter, onu öderiz ya.
Yok yok. Dövmek de olmaz. Satsam mı ben size acaba ya? Bana nakit lazım çünkü. Ama siz para etmezsiniz ki. Hilmi bunu müstehcen buldu.
Dövmek satmak derken olay başka yerlere gidiyor yalnız abi ha.
Hilmi, şeytan senin aklına diğer seçenekleri sokmadan gel istersen bu işi tatlıya bağlayalım. Biz onu bulup buluştururuz. Sen bize bir müddet ver.
Tamam, vermeyeceğim. Kalk, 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 kalk. Kalk lan, kalk, kalk. Kaç yıldır kardeşsiniz lan siz?
Dolaylı yoldan benim yaşımı soruyor herhalde abi. Küçük olan benim.
Sözünü tutamayanların yaptığı en büyük hata nedir?
Nedir abi?
Söz vermek ulan, söz vermek. Madem tutamayacaksın sözü, niye söz veriyorsun? Söz vermek can vermek gibidir. Göt vermeye benzemez. Benzer mi?
Abi hiçbir fikrim yok.
Esaretin bedeli kefarettir derler Hilmi. Ne diyorsan kabul işte ya.
Tam karıma evlenme teklif edecektim. Bu uğursuz geldi. Mahvetti olayı.
Ya abicim o yol zaten araç trafiğine kapalıydı ya Hilmi abi ama sen bilirsin.
Kapalı değildi. Yol çalışması devam ediyordu. Bana kaybolan yıllarımı geri vereceksiniz. Evlenme teklif ettiğim o anı geri vereceksiniz. İşte o vakit ben de yüzüğün peşini bırakır, Nazgül'ümü atlar giderim.
Ya Hilmi abi bak biz bazı konularda gerçekten yetenekli adamlarız Allah var. Ama bazı konularda abicim o konuların dışına çıkıldığı zaman kendisine ekmeğin fiyatı sorulmuş manken gibi kalıyoruz Hilmi abi.
Uzattım Metin.
Uzattım abi.
Uzatma.
Tamam abi.
Akşam saat 8'de yengeniz kendi isteği ve arzusuyla bu restoranda olacak. That it!
Yani yengeyi seninle yemek yemesi için ikna edeceğiz. Çöp çatanlık yani.
Kavatlık lan bildiğin. Yumuşatmayın oğlum. <laughs> Ananı sikeyim. Adam düşüyor lan. Adam atladı.
Lan düşüyor lan.
Artık burası İstanbul'un yeni cazibe merkezi. Eskiden Boğaz Köprüsü'nden atlayıp intihar ederlerdi. Şimdi burayı tercih ediyorlar. Hilmi yapıyı. Niye? Çünkü ulaşım rahat, kapanmayan bir manzarası var.
Hala düşmedi lan. Kaç katlı bura?
Yolu yarıladı. Birazcık daha vakti var. Bakayım. Kumu tutturamayacak galiba.
Lan kumu tuttursan olacak. Hiçbir şansı yok.
Aa, olur mu öyle şey? Kumu tutturursa tek parça halinde kaldırabiliyoruz naaşı. Ama betona denk gelirse direkt şu. O zaman elektrik süpürgesiyle çekiyoruz. I am you who heal me. Çalışın, çalışın. Para, para.
Abi kahveye gidelim. Kahveye gidelim konuşalım.
Ay, gidiyorum abi ya.
Konuşuyorum ha. İyi abi çıkana.
Ya.
İyi abi çıkana. Oy oy oy.